Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar evet, ilk oyun videom. Ve arkadaşlar edit videoları yüzde doksan azalmadı. Edit videoları yine aynı hızda devam edecek ama arkadaşlar oyun videoları maalesef ki yüzde doksan azaldı. Artık böyle bir şey oldu. Bu da iyi bir haber. Yok, edit videoları da yüzde doksan azalmıştı. Ama bu sefer edit videoları aynı hızda gidecek. Belki ara sıra yavaşlar. Belki ara sıra tatil yapmayı denerim falan filan olabilir. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere arkadaşlar ben size geçen size bir şey geçen sene size bir şey demiştim. Demiştim ki arkadaşlar ben ben arkadaşlar ben Fenerbahçe ve Galatasaray aynı takımda olan aynı takım aynı oyuncuları olan bir kulüp kuracağım demiştim. Arkadaşlar biliyorum Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin şeyi yani arkadaşlar Fenerbahçe'nin takımı. Arkadaşlar biliyorum Fenerbahçe'nin takımı ama başka takım gelmedi aklıma arkadaşlar. Geçen sene hangi takımı kurdum onu da unuttum. Yani onu da onu seçecektim, onu da unuttum. Neyse geçen sene yapacaktım, sonradan sildim. Dedim ki öncelikle bu seriyi bitirelim ondan sonra yapalım demiştim. Neyse maça başlayalım. Dur ayarlardan dört dakika yapalım. Süresini dört dakika yapalım. Ee, kadro bu şekilde oynatacağım arkadaşlar. Bir tek şu Torreira şurada oynayacak. Lucas Torreira. Kadro bu şekilde. Fenerbahçe'de Galatasaray'ın birleşimi bir kadro oluşturdum. Ee, ileride Kerem Aktürkoğlu'yla Mertens var. Bir de orta sahada Lucas Torreira var. Gerisi hepsi Fenerbahçe'den. Yedeklerde çok iyi adamlar var. Raşic, Ras, Rasic, Rashica. Bu ilk on birde oynasın. İyiymiş bu. Bak iyiymiş bu. Mesela Serdar Dursun yerine Icardi yaptım. Arda Güler aynı ve maça böyle başlayacağız. Ve maç başlasın. Hem Fenerbahçe forması hem Galatasaray'ın formasını yaptım. Ortalama formada lacivert kırmızı yaptım arkadaşlar. Yani öyle yaptım. Yoksa <laughs> yani sarı yaparsam gidip de mesela sarı lacivert yaparsam olmaz. Ya da sarı kırmızı yaparsam olmaz. Çünkü ikisi de takım zaten yapılmış. Onun için dedim ki aklıma dedim ki Fenerbahçe zaten Galatasaray'ın ortak rengi, Galatasaray Fenerbahçe'nin ortak rengi sarı. Sarıyı kullanmadan direkt Fenerbahçe'nin renklerini kullanayım dedim. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın. Sonra da aklıma kırmızı lacivert geldi. Pedro'ya doğru pas. Joao Pedro. Mesela bu Joshua King arkadaşlar. Aslında Joao Pedro Mertens'ti. Ofansif orta saha gösteriyordu. Pedro kaleci yapma. Joao Pedro. Pedro yaptı ortayı. Mertens Mertens çok geride. Torreira olmadı. Atak şansı devam ediyor. Kerem korner. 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 Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu korner. Kerem Aktürkoğlu kullandı korneri. Şutu vuramadı. Out. Aa korner.
Yine korner. Savunma oyuncusuna çarpıyor dedi hakem. Çarptı dedi hakem. Direkten dönüyor. Evet, direkten dönüyor. Nelson ne yapıyor? Nelson gaza geldi. İçeri, içe, ileri açıldı. İçeri dedim. İleri açıldı. Duarte. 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 Duarte Sacha Boey. Arkadaşlar Nazım Sangare'nin de Sacha Boey'i ekledim. Dörtlü savunma sisteminde oynuyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi asla bak bu arada bunu da söyleyeyim. Asla burada offside taktiği denemeyin arkadaşlar. Tüm takımı ileri alıp ve gol ama. Gol Joao Pedro. Bu arada deplasman forması Galatasaray'ın, ev sahibi forması Fenerbahçe'nin yaptım. Yani arkadaşlar şey sanmayın şimdi. E, offside taktiği uygulasam zaten bu, buradan her gol sayılmayacak. Zaten bu takımı bir gıdım ileri soksam hemen ileri açılıyor diyeceksiniz de. Sakın denemeyin arkadaşlar. Offside'ları saymıyor. Offside'ları saymıyor. Ara açık olsa da offside'ları saymıyor. Gıdım offside olunca sayıyor. Defansif orta saha alayım diyorsun. Defansif orta sahada adam ileri geri yani geri ileri çıkmıyor arkadaşlar. Normal orta sahayı alıyorsunuz. Şey oluyor. Yine aynı şey yani. Arada, aradaki fark çok açılıyor ve şey oluyor işte. Anladınız siz. Offside. Offside. Offside oluyor ama saymıyor işte. Öbür defansif orta saha alınca da offside bozuluyor öbür türlü de. Ve bir sıfır önde giriyoruz. Ee, değiştireceğimiz oyuncular var mı bakalım. Böyle devam ediyoruz. Böyle devam edelim. <clears throat> Kötü oynayan yok. altmışıncı dakika tekrar bakacağım. Sonra sonra yetmiş beşte bakacağım. Sonra da artık maçın sonuna kadar derken Mertens olmadı. Kerem olmadı. Kerem çok yukarı vurdun. Topu aşırtmıyor ya. Aşırtmıyor. Bir sorun var. Aşırtmıyor işte. Evet, çok iyi. Alioski aferin. Alioski çok yavaş. Evet. Attila Szalai geldi. Attila Szalai orta şut dışarıda. Altay Bayındır kullandı. Altı da ya işte bu da hala değişmemiş. Crespo. Crespo. Bu arada arkadaşlar Rashis, Rashica. Bunun ismini söylemiyorum ben. Rashica diyeceğim. Ras, Rashica. Rashica. Yapamadı ortayı. Sacha Boey. Boey'den Rashica. Ya söylemiyorum ya. Ra, Rashica diyeceğim. Rashica. Pedro ne yaptın? Ra, Rashica. Rashica. Rashica diyeceğim ben onu. Rashica. Söyleyemiyorum arkadaşlar. Telaffuzu çok zor ya. Rashica. Ya böyle bir şeydi. Neyse. Victor Nelsson'dan Rashica. <laughs> Ben buna Rashica diyeceğim. Ah işte. Çeksen ne olacak Rashica? Rashica.
Eder. Evet. Telefon şu an karaldı ve hiçbir şey göremiyorum. Kör oldum. Neyse. Sacha Boey yapamadı. Renato, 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 Renato Attila Szalai. Girdi araya. Rashica'ya doğru. Rashica, Rashica, Rashica. Heh, okudum şükür. Rashica. Pedro'ya doğru gönderdi ama işte geçmiyor. Ulan Mertens'e bir top gelse bir uzaktan denesem ne olacak ya? Merak ettim ne olacak. Allah seni kahretsin Szalai. Nelson eyvah eyvah gitti. Sacha Boey. Sacha Boey'i alkışlıyor. Raş, Rashica, Rashica. Heh, Rashica. Joao Pedro'ya doğru ama işte Joao Pedro! Pedro çekti. Pedro direkten dönüyor. Joao Pedro! Pedro! Yapma! Yapma Pedro! Pedro yapma! Bu arada yetmiş altmış beşte bakmayı unuttum. Neyse ikinci maça geçelim. Evet, üçüncüyle başladık. Üçüncü olarak başladık. Ve Akhisarspor'a karşı oynayacağız. Bakalım nasıl oynayacağız. Amacımız arkadaşlar bu takımla Şampiyonlar Ligi kazanmak. Bu takımda çok rahat olacağım. Yani çok rahat. altı ayda çok rahat bitiririz zaten. Torreira. Torreira. Aa, ben geçen sene şey yapmayı unuttum. Onun sezonun golünü seçeceğiz. Rashis, Rashica, Rashica, Rashica olmadı. Rashica. Marvel. <laughs> Ben de D C. Memnun oldum. Bence Marvel daha iyi arkadaşlar. Neyse reklam <laughs> vermeyelim. Rashica. Hala o adamın telaffuzunu uğraşıyorum. Ya of. Bir tane de top aldı. Oo, çok iyi açtı. Eyvah. Eyvah. Gol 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 gol. Çok net goldü çünkü arkadaşlar. Çok açmaya başladı yani takımını bayağı bir açmaya çalıştı. Açmaya başladı. Gol oldu. Rashica, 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 Rashica. Ya o nasıl bir top ya? Ah, ah Boey. Boey ne yaptın Boey? Boey ne oluyor yapıyor? Uf. Daha ne yapsın bu adam yani Rashica? Telaffuzunu yapamadığım adam. Joao Pedro. Kerem'e doğru gitmedi top. Alioski. Alioski offside mı? Hocam ben ona göre ayarlamıştım ama. Ya. Göre ayarlamıştım ama. Ona göre ayarlamıştım. Neyse. Eyvah gitti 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 gitti. Attila Szalai. Zalai'den Rashica. Rashica. Rashica çekti. Bu arada telefon niye elimden kayıyor anlamadım. Mertens. Mertens.
Olmadı. Lan biz önde değilmişiz ya. Ben öndeyiz sanıyorum. O zaman gol atalım. Hadi bakalım. Pedro çekti. Pedro. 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 Pedro içeri girmeyi bekliyor. Pedro'dan Sacha Boey. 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 Boey yaptı ortayı çizgiye doğru, içeriye doğru. Olmadı, geçmedi. Boey'i alkışlıyor takım. Takım diyorum. Taraftarlar. Alioski aldı topu. Alioski. Ne yaptın Alioski? Dön veriyorum. Arkadaşlar bu yön çok kötü olmuş. Edgar. Maçın ilk yarısı bitti. İkinci yarıya hemen geçelim. Bu arada dur. Çıkacaklar var. Çıkacaklar yok. İyi oynuyoruz. Altay kötü oynuyor. Bir tek. Altay'ı çıkarıp İrfan Can Eğribayat olmayacağım herhalde. Altay devam ki. Josep. Josep'ten Daniel. Daniel'den Luis. Luis. Carlo. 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 Carlo'dan Andrea. Andrea. Nelson. Nelson engellemeye çalışıyor. Carlo yaptı ortayı. Marvel kaleci. Alioski. Alioski. Torreira aldı topu. Torreira verdi pasını Joao Pedro'ya. Pedro'dan Kerem'e. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Bu arada İrfan Can var arkadaşlar. Miyazaki silmedim Torreira'nın yerine. İrfan'ı sildim. Miyazaki yerine de İrfan Can'ı yazdım. Kerem Aktürkoğlu. Vurdu Pedro! Joao Pedro! bir bir oluyor. İyi oynuyoruz, iyi oynuyoruz. Joao Pedro. Alioski kötü oynuyormuş. Bak Alioski'cim. Olmuyor bu Alioski. Van Aanholt'u alalım. Bir kere de onu deneyelim bakalım. Patrick Van Aanholt. So, tam tersi yapsaydık bence daha iyi olurdu. Alioski'ye onu yazıp Van Aanholt'u. Bence öyle daha iyi olurdu da neyse. Eyvah. Lois. Carlo. Yapma yapma yapma. Boye yapma. Yapma yapma. Nelson yapma yapma. Altay. Altay. Bir bir maç hala. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Kerem gidiyor. Kerem. Sağına çekecekti ama işte telefon elinden kayıyor arkadaşlar. Onun için çekemiyorum. Allah kahretsin. Ama Patrick Van Aanholt engelleyemedi Altay. Of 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 of. Altay olmasa biz bayağı bir gol yemiştik ha. Ben söyleyeyim. Rashica'ya doğru. Rashica. Uçak adam. Burada Osayi Samuel'in yerine ekledim bunu da. <laughs> Osayi Samuel yerine. Onun için uçak adam dedim zaten. Yürüyen uçak.
Pedro çekse işte yani hocam. Penaltı yok mu yani hocam? Bak hocam. Eyvah gitti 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 gitti. Carlos, Sacha Boey. Bak var ya çok kötü oynuyoruz. Onlar bizden çok iyi oynuyor. Defans! Paslaştırmayın adamları. Hadi be. Yürü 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 Rashica. Ya hocam ataktayım. Hocam ataktayım. Neyse son duruma bakalım hemen. Bir bir hocam daha ama ataktayım yani. Gol atamıyoruz. Sıkıntımız var, gol atamıyoruz. Neyse. Neyse arkadaşlar. Dur. Bir şeye bakacaktım ben. Ha, gol krallığına bakacaktım. Dur. Gol krallığında Pedro ile Thiago birinciliği paylaşıyor. Pedro iki gol attı. Joao Pedro. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Asiste de Kerem Aktürkoğlu var. Kalede Altay. Sarı kart, kırmızı kart yok. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.